Bütün mekanları söyledim.
Silahları kimden alıyorsunuz?
İnternetten.
Yeter oynadın lan. Adam gibi konuş. Örgüt için gerekli parayı nereden temin ediyorsun?
Sokaklarda sadaka topluyoruz. Oradan.
Sadi Paşa'dan başka eylem yapacağınız kimler var?
İskender Büyük, Polat Alemdar.
Başka?
İsimleri söylesem ne bu kamera kaydedebilir, ne de sen aklında tutabilirsin. Anlattıklarımın hepsi gerçek.
Eksik anlatıyorsun. İskender kısmını atlıyorsun.
Yarbayım, benim sırtımdan İskender'i mi palazlamak istiyorsunuz? Kusura bakmayın. Ben kimseye sırtımdan prim mirim yaptırmam. Hem İskender kim ya? Tanımıyorum öyle birini.
İskender'i tanımıyormuş bu, öyle mi?
Söylediği adresler doğru. Hepsi basıldı. Söylediği kadar mühimmat ele geçirildi. Bir sürü örgüt dokümanları. İlişkide olduğu insanlar ele geçirildi.
Ama İskender'i tanımıyormuş.
Öyle söylüyor.
Tanımıyormuş, öyle mi? Bir de bana söylesin bakalım. Yarbayım, siz öğreneceklerinizi öğrenmişsiniz. Basacak yerleri basmışsınız. Başka bir şey kaldı mı size anlatacak? Yok. Benim de birkaç soracağım şey var. Öğrenip size yollarım Güray'ı. Kalk lan, yürü!
Ne soracaksanız burada sorun.
Yarbayım, bu adam artist. Kamerayı koymuşsunuz önüne, rol yapıyor. Verin bana, anladığı dilde konuşayım ki İskender'i bir hatırlasın.
Polat Alemdar. Burası resmi bir kurum. Buradan bırakın sorgulamak için adam almayı, geri getirmek için bir tane toplu iğne vermem.
Kenan, böyle konuşturamayacağız bu adamı.
Bundan fazla söyleyeceği bir şey yok.
Ben bundan fazla bir şey beklemiyorum ki. Bana tek şey lazım. İskender'in yeri.
Ben de nasıl söyleteceğimi biliyorum. Ama burada değil.
Üzgünüm. Ne soracaksanız burada soracaksınız.
Kenan, sen bunları söyledikten sonra adam İskender'in yerini söyler mi?
Ben burada size bir jest yapıyorum. Siz beni mi itham ediyorsunuz? Biri sorguya sizi aldığımı duysa hayatım kararır. Ne soracaksanız sorun ve gidin.
Bu kameradan izleyecekler değil mi sorguyu?
Evet.
Bu adam kırk küsur gün boyunca tutulduğum yerde İskender'in yanındaydı. Yaptığı bütün operasyonların başındaydı. Ve bu adam şimdi ben İskender'i tanımıyorum diyor. Şimdi ya bana İskender'in yerini söyleyeceksin ya senin kafanı koparacağım.
Koparsana. Hadi kopar da göreyim seni. Daha odadan dışarı çıkaramıyorsun. Kopardın. <laughs> Kopardın ama gülmekten kopardın.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Kafasını koparacağımı söylemiştim. Hadi o inanmadı. Siz de mi inanmadınız?